Merhabalar kuzularım tosunlarım. Kimyasal türler arası etkileşimleri anlatmaya devam ediyoruz. Üçüncü dersimizdeyiz. İyonik bağlı bileşikleri seninle beraber isimlendireceğiz. Mantığıyla anlamak istiyorsan bende kal. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Bileşik formüllerinin yazılmasındaki en temel ilke nedir biliyor musun? En temel ilke işte şurada birinci söylediğimiz var ya. Bütün bileşikler nötr yapılıdır. Bu ne demek biliyor musun? Bu şu demektir. Elementlerin, yani şeyin içerisindeki bileşiği oluşturan elementlerin yüklerini topladığın zaman sıfır yapar. Neden? Çünkü bütün bileşikler oluşurken alınan elektron sayısıyla verilen elektron sayısı birbirine eşit olmak zorundadır. Dolayısıyla oluşan pozitif yük miktarıyla oluşan negatif yük miktarı birbirinin aynısı olmak zorundadır. Anlaştık. Bundan dolayı da bileşik formülü yazılabilir. Peki bileşiği oluşan elementlerin değerlikleri toplamı sıfır olmalıdır dedik. Evet. Bundan dolayı iyonik bileşiklerde katyondan gelen toplam pozitif yük miktarı ile anyondan gelen toplam negatif yük miktarı birbirine eşit olmak zorundadır. İşte bu ilkeden faydalanarak aşağıdaki e, gibi biz herhangi bir bileşiğin formülünü yazabiliriz. İyonik bileşiklerin formülleri yazılırken katyon önce, anyon sona. Katyon öne, anyon sona yazılır. Yani pozitif yüklü tanecik öne, negatif yüklü tanecik sona yazılır. Hocam bu her zaman doğru mudur? Hayır. Tabii ki bazı istisnaları söz konusu. Mesela ileride aha da şöyle bir bileşik yazdığımızda C H üç C O O N ki böyle bir bileşik karşına çıkacak. Bu bileşiğin ismi sodyum asetat. Burada C H üç C O O kısmı eksi, Na artı olarak ifade ediliyor. Bak burada ne yaptık? Katyonu sona yazdık. Bunun gibi bazı istisnalar vardır ama genel anlamda bir şey söyleyecek olursak bu da kimyanın en temel kurallardan bir tanesi. Bileşik yazılırken ne yapılır? Katyon öne, anyon sona yazılır. Şimdi X artı B iyonuyla Y eksi A iyonu arasında bir bileşik oluştururken ne yapıyoruz? Yükleri çaprazlıyoruz. Yükleri çaprazlayıp A'yı bunun altına, B'yi bunun altına. Bak bu şekilde ne yaptın biliyor musun aslında sen? Şunu yaptın. A çarpı B, A artı B çarpı, yani A çarpı B kadar pozitif yük miktarı oldu. A çarpı B kadar da negatif yük miktarı olduğu için birbirlerine ne yapmış olduk? Eşitlemiş olduk. Hemen altında buna göre formül ne çıktı? X A Y B tuzu ya da X A Y B bileşiği diyelim biz. X A Y B bileşiği oluştu. Bak şimdi tabloya. Tabloya baktığın zaman burada Na artı bir, C L eksi bir. Ne yaptık? Artı bire eksi bir değil mi? bire bir olduğu için formül ne çıktı? NaCl. Magnezyum artı iki, azot eksi üç. üçü magnezyumun altına, ikiyi azotun altına yazdık. Magnezyum nitrür bileşiği yani M G üç N iki bileşiğini elde etmiş olduk. Alüminyum artı üç, flor eksi bir. Buradaki biri alüminyumun altına, üçü florun altına yazdım. A L F üç şeklinde e, formül türetmiş olduk.
Katyon ve anyon yükünün mutlak değeri birbirine eşit ise iyonlar birebir birleşirler. Bak burada da o, şunu söylemeye çalışıyoruz. Mesela burada kalsiyum artı iki, kükürt eksi iki iyonları var değil mi? Bu kalsiyum ve kükürt eksi iki iyonların buraya iki iki yazmaya gerek yok ki. bir bir yazdığında da gelen toplam yükler zaten birbirine eşit oluyor. Eğer yükler birbirine eşitse tamam, ne yapılıyor? Oradaki üçleri ya da dörtleri ya da ikileri artık neyse yazmaya gerek yok. Çünkü birebir olduğu için toplam yük miktarları birbirine eşit olacaktır. Kalsiyum sülfür ya da işte A L artı üç P e, eksi üç ise yapacağımız işlem yine sadeleşme. A L P yani alüminyum fosfür, potasyum artı bir, klor eksi bir, burada zaten birebir olduğu için K C L bileşiği yazılır. Bileşikteki katyon ve anyon kök ise formül yazılırken kök parantez içerisine alınır. Bak şuranın altını çiziyorum. Kök parantez içerisine alın. Eğer birden fazlaysa. Demir artı iki O H eksi. Bak bu iki O H eksinin altına yazacaksın ya. O H'ı böyle parantez içerisine almak zorundasın. Ne, e, eğer almazsan şöyle yazarsan. F O H iki yazarsan aslında böyle yazdığında buradaki iki sadece kimi ilgilendiriyor? Hidrojeni. Ama şöyle parantez içerisine aldığın anda O H yani buradaki iki hem oksijeni hem de hidrojeni iki ile çarpmış gibi oluyorsun. Anlaşıldı mı? Eğer kök varsa kökü parantez içerisine al. Hocam iyi de kökün altına bir yazacaksam yine de alacak mıyım? Hayır. Yani kökün altına bir sayısı gelecekse parantez içerisine almana gerek yok. Aynı burada olduğu gibi bak. Bu da bir kök. Bu da bir kök. Buradaki bir, buradaki iki. N H dördün altına iki yazacağın için N H dördü yani amonyumu parantez içerisine alacaksın. Ama S O dördün altına bir yazacağın için oraya bir parantez açmana gerek yok. Onun için formül N H dört iki S O dört. C R artı üç C N eksi üç C N'nin yani siyanürün altına kaç yazacağım? üç yazacağım. Parantez içerisine aldım ve yazdım. Devam. Bileşiği oluşturan iyonların yükleri birbirine tam katı ise yani artı iki artı dört gibi artı üç artı altı gibi eğer tam katı ise ne yapılır? Sadeleşme yapılır. Mesela işte burada gördüğüm bak S N kalay artı dört iyonuyla e, oksijen eksi iki iyonu arasında bir bileşik oluştururken buranın altına iki buranın altına dört yazacaksın ya normalde. Eğer sadeleşiyorsa sadeleşme yapılır. S N O iki ikisini de ikiye böldüm. S N O iki. Niye? Çünkü burayı bir ile çarparsan burayı iki ile çarparsan artı dört eksi dört gelir. Ne oldu? Gördüğün gibi e, yine birbirine eşit olmuş oldu. Ya da krom artı altı kükürt eksi iki. Ne yapıyorsun? Bu ikiyi buraya, bu ikiyi altıyı buraya yazacaksın ya. iki ile altı sadeleşir. Yani bire e, ne yazabilirsin? üç yazabilirsin. Dolayısıyla C R S üç dediğimiz krom üç sülfür, pardon krom altı sülfür bileşiğini elde etmiş olursun.
Şimdi ne yaptık şimdiye kadar? Bileşiğin formülünü yazdık. Katyonu öne, anyonu sona yazdık ve yükleri çaprazladık. Genel anlamda bileşiğin formülünü yazdık. Şimdi ise iyonik bileşiklerin isimlendirilmesine geçiyorum. Gadasını aldığım, kurban olduğum buraya bak. Şimdi bileşiklerin isimlendirilmesinin hakikaten kural çok basit olduğunu biraz sonra göreceksin. Lakin burada önemli bir şey var ki sen iyonların isimlerini bilmek zorundasın. Eğer iyonik bağlı bileşikleri veya kovalent bağlı bileşikleri isimlendirebilmek istiyorsan. İyonların isimleri ve yükleri kuraldan çok çok daha önemli. Devam. Evet, iyonik bileşiklerin isimlendirilmesinde, sistematik adlandırılmasında kural neymiş bakalım. Adlandırılma işleminin yapılabilmesi için sık kullanılan katyon ve anyonların isimlerinin yüklerini bilinmesi gereklidir. Bak, sık kullanılan. Burada da sana meb kitabında geçenleri verdim sadece. Onun fazlası da var ama karşına meb kitabının dışında üniversite sınavında soru gelmeyeceği için fazlasını koymadık buraya. Sık kullanılan iyonların sembolleri ve yükleri ve isimleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Peki tabloyu bir inceleyelim. Önce pozitif yüklü iyonlarla başlamışız. Pozitif yüklü iyonlarda tabii ki artı bir alanlar kaç A grubunda bulunacaktır? bir A grubunda. Lityum, sodyum, potasyum bunlar metaller. Bu vatandaşlar her zaman artı bir alır. Hatta gümüş ve amonyumu da kattık. Bunlar sadece artı bir yükseltgenme basamağına sahiptirler. Geldim hidrojene. Hidrojen artı bir alır. Alır. Eksi bir alabilir mi? Alır. Niye? Çünkü hidrojen ametal, doğru mu? Ametal olduğu için hidrojen diğer ametallerle bağ yaptığı zaman artı ama metallerle bağ yaparsa mecburen eksi alır. Mesela lityum hidrür bileşiğini düşündüğün zaman lityum bir A grubu ve metal. Dolayısıyla bu artı alacağı için hidrojen ne alır? Eksi. Hocam o zaman hidrojeni tekrar söyler misiniz? Hidrojen ne zaman artı alır? Ametallerle bağ yaptığı zaman. Metallerle bağ yaptığı zaman artı almaz. Burada şu gümüş artı bir iyonu var bir. Ee, geçiş elementi olmasına rağmen normalde geçiş elementleri biraz sonra göreceksin. Birden fazla pozitif yükseltgenme basamaklarına sahip ama böyle olup sadece artı bir alan elementlerden bir tanesi gümüştür. Amonyumu da zaten isim olarak da yük olarak da bilmek zorundasın. Geldim artı iki alanlara. İşaret dediklerime özellikle dikkat et arkadaşım bak. Magnezyum, kalsiyum özellikle isimlendirmede ve çinko. Bu üçü senin için inanılmaz öneme sahip. Magnezyum, kalsiyum ve çinko. Çinko da yine geçiş metali olmasına rağmen sadece artı iki alıyor. Artı üç alanlardan bak buraya sadece alüminyum artı üç yazmışız. O yet senin için yeterli olacak. Devam. Geldik eksilere. Eksilerde eksi bir alanlar. Bir kere bak hidrojeni eksi bire de yazdık değil mi? Ne zaman hidrür olur? Ne zaman eksi bir alır? Metallerle bağ yaptığı zaman. Çünkü metaller her zaman artı alıyordu. E, metalle hidrojeni bağ yaptırırsam metal mecburen eksi alacak. Sonra flor, klor, brom, iyot. Dikkat et bak bunlar elementel haldeyken sonuna hep ne getirdim arkadaşım?
Ür getirdim değil mi? Tek başına elementse, yanında oksijenli kökse, dikkat et bak, oksijenli kökse ne getireceğim? At. Ama tek başınaysa sonuna ne getiriyorum? Ür. Sülfür, nitrür, fosfür. Bak azot eksi üç olduğundan nitrür olarak okuyorum. Ama N O üç oksijenli kök olduğuna ne olarak okuyorum? Nitrat. Mesela kükürt eksi iki aldığında sülfür olarak okuyorum. Ama kükürdün oksijenli kök olduğunda ne olarak okuyorum? Sülfat olarak okuyorum. Ne oldu sonra? Elementel olduğu zaman sonuna ür eki getirdim. O H en önemli köklerden bir tanesidir. İsmi hidroksittir. C N aynı şekilde siyanür. N O üç nitrat. Buraya geldim. Oksijen eksi iki aldığında oksür demiyoruz bak burada. Oksit diyoruz. Kükürt eksi iki sülfür ama S O dört eksi iki sülfat. Karbon. Bak karbon eksi dört aldığında karbür ama karbonat C O dört olduğunda karbonat olarak isimlendirilir. Kromat C R O dört, bak oksijenli kökler yine kromat ve manganat olarak isimlendirme yapıyoruz. Burada da fosfor eksi üç aldığında fosfür ama P O dört eksi üç olduğunda fosfat olarak isimlendirme yapıyoruz sevgili arkadaşım. Devam. Umarım buradaki şeyi de gördün. Bak şimdi işte isimlendirme kuralını biraz sonra vereceğim, basit ama sen burada bu iyonların köklerin isimlerini mecburen bilmek zorundasın. Devam. Peki kök, e, kural neymiş bakalım. Kural diyor ki iyonik bileşikleri isimlendirilmesinde önce katyon olan metal veya kök adı okunuyor. Sonra anyon olan ametal veya kök adı söylenir. Bitti. Eğer sen o e, şeyin katyonun ve anyonun ismini biliyorsan isimlendirme bu kadar basit. Mesela hemen altında örneklere geçtiğimizde N A C L sodyum klorür, magnezyum oksit, potasyum sülfat, amonyum nitrat, alüminyum hidroksit şeklinde devam edecek arkadaşım. Bak şuradaki örneklere de devam edelim okumaya. En son alüminyum hidroksitte kalmıştık. Alüminyum O H hidroksit, kalsiyum sülfür, potasyum hidrür, çinko oksit, lityum siyanür, baryum bromür şeklinde isimlendirme yapacaksın. Ne oldu bak? Eğer isimleri biliyorsan isimlendirme gayet kolay. Birkaç ufak tefek e, istisnalar dışında. Şimdi birazcık şeye gireceğim. Yani özele gireceğiz. O da öğrencilerin zaten en çok sıkıntı çektiği noktalardan bir tanesi. Periyodik sistemde bak bundan önce verdiğimiz örneklerde var ya, katyonlarımız sadece bir tane pozitif. Mesela sodyum sadece artı bir alır. Magnezyum sadece artı iki alır. Alüminyum sadece artı üç alır. Lityum sadece artı bir alır. Gibi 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 çoğaltabilirsin. Çinko sadece artı iki alır. Bunlar böyle tek değerlik aldığı için değerliği söylemeye gerek yok. Ama bazen bazı iyonik bileşiklerde geçiş metallerinden farklı değişken değerlik alanlar alan metalleri kullanırız biz isimlendirmede. İşte orada hangi değerliği aldığını söylememiz lazım.
Periyodik sistemde gördüğümüz metallerden bazıları farklı pozitif değerliğe sahiptir. Bu metallerin oluşturduğu iyonik bileşiklerde isimlendirme yapılırken metal adı söylendikten sonra değerli Roma rakamıyla belirtilir arkadaşım. Tamam. Sık kullanılanlara gelince hangilerini bilmen lazım? Aha da bilmen gereken tablo burası. Mesela artı bir alan civa hem artı bir alıyor, civa hem artı iki alıyor. Bakır hem artı bir alıyor. Gördüğün gibi bakır artı iki de alabiliyor. Demir artı iki de alabiliyor. Demir artı üç alabiliyor. Kalay artı iki alabiliyor ve gördüğün gibi kalay artı dört de alabiliyor. Kurşun artı iki alabiliyor. Kurşun artı altı da alabiliyor. Krom artı üç. Başka yok hocam, bak kroma sadece artı üç yazmışız. Bu tabloda belirtmemişiz. Krom aynı zamanda artı altı da alma ihtimali var arkadaşım. Tamam. Birden fazla pozitif. Onun için bunlar bak farklı değişken değerlik aldığı için ben bunların hangi değerlik aldığını bilmem lazım. Mesela ben sana şöyle bir şey desem, demir oksit desem, tamam. Demir oksit dediğim zaman sen formülü yazamazsın. Niye hocam? Çünkü demir oksitte demir eğer artı iki aldıysa oksijen eksi iki aldır zaten F O bileşiği olur. Ama demir artı üç aldıysa oksijen eksi iki alır, oluşacak bileşiğin formülü F iki O üçtür. Şimdi sen hangisini yazacaksın? Anlatabildim mi? Ama şunu dersen demir parantez içerisinde iki oksit dersen işte bileşiğin formülü F O'dur. İşte buradaki iki demirin yükseltgenme basamağını ifade eder. Anlatabildim mi? Mesela sodyumda bunu demene gerek yok. Çünkü sodyum her zaman artı bir alır. Ona göre bileşiği yazar geçersin. Ama demir işin içine girdiği zaman veya demir gibi farklı değişken değerlikli elementler işin içine girdiği zaman mecburen böyle yapmak zorundasın. İşte örnekte olduğu gibi bak. Şimdi bakır. Bakır buradaki yükseltgenme basamağını söylemem lazım. Kükürt eksi iki aldığı için bakır burada artı ikidir. Dolayısıyla bakır iki sülfürdür ismi. Demir şu üç nereden gelmektedir? Buradan. Klor eksi bir alıyor. üç çarpı eksi bir eksi üç. Toplam yük sıfır olması için demir artı üç. O zaman bunun ismi demir üç klorür. Ya da buraya geldim. Bak şu iki oksijen eksi ikisi. Şuradaki bir de civanın artı biri. Dolayısıyla çaprazlıyorduk yani. Civa artı bir aldığına göre civa bir oksit. Bazen öğrenci buraya daha çok en çok karıştırılan örneklerden bir tanesi bu civa örneğidir. Civa iki oksit derler. Tamam. Öğrenci de bakar civa iki oksit. Arkadaşım bak iyonik bağlı bileşiklerde asla bileşiğin içerisindeki elementin sayısını kaç tane olduğunu belirtmiyoruz. Tamam mı? Burada değişken değerliklerde sadece değerliği belirtiyoruz. İşte burada kalay. Oksijen eksi iki aldığı için kalay burada artı dörttür. iki çarpı eksi iki eksi dört. Toplam sıfır olması için kalay e, pardon. Evet kalay olacak. Şurası kurşun yazmışız değil mi? Şurası kalay. Kalay dört oksit olarak isimlendirme yapılacak. Krom O H üç. Krom üç hidroksit olacak. Ya da demir iki, demir iki nitrat olacak. Civanın değerliği burada artı ikidir. Şu iki buradan gelir artı ikiden. Civa iki siyanür olacak. Bakır C N eksi bir olduğu için bakır burada artı birdir. Bakır bir siyanür olarak isimlendirme yapacağız. Hemen aşağıdaki örneklerimizi yapalım bak. Bak.
Şimdi burada karışık örnekler vermiş. Na değişken değerlik değil. O zaman bu vatandaşın adı sodyum hidroksit olarak isimlendirme yapacaksın arkadaşım. Potasyum bir A grubu değişken değerlikli değil. Potasyum, potasyum sülfür olarak isimlendirme yapacaksın. Sayıyı zaten söylemiyoruz. Geldim buraya. Bakır, oksijen. Bakır değişken değerlikli. Oksijen eksi iki aldığı için bakır burada artı iki. Dolayısıyla bu vatandaşın adı bakır parantez içerisinde iki oksit olarak isimlendirme yapacağım. Geldim kurşun değişken değerlikli. N O üçün yükü burada eksi bir. Buradan ne gelir? Kurşun artı iki gelir. Buna göre kurşun, kurşun iki nitrat olarak isimlendirme yapacaksın. Kalsiyum karbonat. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Kalsiyum çünkü tek değerli kalıyor. Kalsiyum karbonat. Yaygın adı da neydi bunun? Kireç taşı değil mi? Devam. Sıradaki örneğimiz şunlara bakacağım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geldik çinko. Çinko değişken değerlik almıyor. Sadece artı iki aldığı için değerlik de, e, söylememe gerek yok. Çinko nitrat olarak isimlendirdim. Amonyum, amonyum klorür olarak isimlendirdim. Çünkü N H dört de sadece artı bir alıyor. Berilyum sadece artı iki aldığı için berilyum, berilyum kromat olarak isimlendirdim. Sonra alüminyum tek değerlik alır. Alüminyum, alüminyum fosfür olarak isimlendirdim. Ve son olarak magnezyum nitrür, magnezyum nitrür olarak isimlendirme yaptım arkadaşım. Bir de tam tersini yapalım bunun. Bu sefer de bileşiğin ismi verilsin, formülünü yazalım. Tamam. Yapalım beraber. Sodyum tek değerlikli nitrat. Yapacağım işlem ne? Yazacağım formül ne? Na N O üç yazacağım değil mi? Gümüş siyanür. Gümüş tek değerlik alıyordu. Onun için değerlik belirtmeme gerek yok. A yani belirtmemiş zaten. A G C N. Demir üç oksit. Demir üç oksit olduğuna göre demir artı üç, oksijen eksi iki. Çaprazla oluşacak bileşiğin formülü ne olur? F iki O üç. Kurşun iki bromür. F kurşun diyor. F değil. P B B R iki. Çünkü iki buradaki kurşunun değerli. Potasyum karbonat K iki C O üç. Karbonat eksi iki. Potasyum artı bir. Çaprazladığımızda bu formül gelir. Krom üç hidroksit C R parantez içerisinde alıyordum şey varsa, kök varsa O H üç. Alüminyum sülfat A L iki S O dört üç. Çünkü S O dördün yükü eksi iki. Alüminyum yükü artı üç olduğu için çaprazladığımızda bu gelir. Kalsiyum fosfat, kalsiyum C üç P O dört parantez içerisinde iki. Niye böyle? Çünkü fosfatın yükü eksi üç, kalsiyumun yükü artı iki oldu. Çaprazladım, bu geldi. Bakır bir klorür. O zaman C C L diyeceğim. Bakır artı bir, klorür de bir. Kalay iki nitrat. Peki kalay, kalay dediğimiz S N. N O üç iki. Burası eksi bir. iki çarpı eksi bir eksi iki. Kalay burada kaçtır? Artı ikidir. Formülümüzde bu çıkacaktır.
Geldik son örneğimize bölüm ile ilgili. Son örneğimiz ne diyor? Alüminyum ve kükürt atomları arasında oluşacak bileşik ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Alüminyumu açacak olursan üç A grubu çıkar ve artı üç alır. Kükürt altı A grubu çıkar, eksi iki alır. Dolayısıyla çaprazlayacak olursak alüminyum artı üç, kükürt eksi iki. Çaprazladım, formülüne çıkar. A L iki S üç. Nasıl bir bileşik? Metalle ametal arasında oluştuğu için iyonik bir bileşik. İyonik bağlıdır. Evet. Alüminyum üç sülfürdür. Hayır. Alüminyum sülfür. Çünkü alüminyum farklı değişken değerlik almıyor ki. Tek değerlik alıyor, orada artı üç. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Bir biriminde altı elektron transferi gerçekleşir. İşte bu doğru. Çünkü bak bir tane alüminyum üç tane elektron veriyor. Ama birime baktığın zaman iki tane alüminyum var formülde. Dolayısıyla iki çarpı üçten altı tane elektron verir. Kükürt de altı tane elektron alır. Dolayısıyla bu ifade doğru. Cevabımız ne oldu? bir ve üç D şıkkı oldu. Diyoruz ve dersimizin sonuna geliyoruz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.